Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle birlikte telefonumda ne var videosu çektim. Pijamam gözüküyor mu? <laughs> Gözüküyor mu? Çok fazla istenen videoydu. O yüzden lafı çok uzatmadan hemen konuya giriyorum. Telefonun modeli iPhone beş C ve bu şekilde e, cüzdanlı bir kılıfı var. Gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü gerçekten ben çok fazla çok fazla telefonumu kırdım, düşürdüm. beş C'nin sebebi de arkasının kırılmaması, yani çok çok sağlam olması, plastik olması. Ee, ve bence bizim yaşımızda en ideal telefonlardan bir tanesi bu. Çünkü hem arkasının hani düşürdüğünüzde kırılma derdi yok, hem de önüne tedbir alırsınız eğer benim şu anda yaptığım gibi, birazdan bahsedeceğim. Kırılma derdi ortadan kalkmış oluyor, en azından minimuma düşmüş oluyor. Zaten bizim benim yaşıtlarım için telefon boyutları en fazla beş inç olarak tavsiye <laughs> ediliyor. Yani bilmiyorum çok. Ben telefonuma şöyle şöyle ekran hani e, filmi taktırdım. <laughs> Neden acaba? Gerçekten iPhone'ların bu şeyi çok hassas ön camı. O yüzden sizin de taktırmanızı mutlaka tavsiye ederim. Özellikle böyle bir telefon alacaksınız. E, bendeki beyaz rengi şu anda göremiyorsunuz ama şuradan görebilirsiniz. Ben e, beyaz olanı aldım her şeyle gittiği için. Aynı zamanda telefonumu ben İngilizce olarak kullanıyorum. Bilmiyorum, böyle size daha iyi, hem İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız. Her neyse. O zaman telefonumda hangi uygulamalar var izlemeye geçebilirsiniz. Telefonu ilk açtığımızda kilit ekranında şöyle Kuşadası'nda rüzgarla benim böyle çok ilginç, benim çok hoşuma giden bir fotoğraf bu gerçekten. Denize karşı çekilmiş bir fotoğrafımız var. Şifreye girdiğimizde önümüze çıkan ekran normal klasik bir <laughs> ekran. Buradan sıradan gideceğim. İlk sırada saat, takvim, harita ve hava durumu var. Göstermeme gerek yoktu ama şu an on altı dereceymiş. Ayarlar, Safari, anımsatıcılar, notlar. No, anımsatıcılarda pek bir şey yok. Notlarda da işte basketbolcuların adı, bu kazak havası tekten sorular ve bu da e, işte şarkı listesi. Hemen bir alt sırada da App Store, Game Center, iBooks ve iTunes Store. Fotoğraflar var. Çok fazla fotoğrafım var. Biraz silmem gerekiyor. Videolar, e, sesli notlar ve e, sağlık. Altta hesap makinesi. Normalde bir tane daha kalkülatör zaman vardı. Fakat <laughs> okullar kapandığı için sildim. Mesajlar, FaceTime ve WhatsApp hepinizin kullandığı bir uygulama. Bu ben hızlı erişim bölmesine her gün kullandığım şeyleri koydum yani. E, telefon, kamera her gün olmasa yine de hani vlog için falan. E, YouTube ve mail. Maillerim bu kadar dolu olduğuna bakmayın. Ben maillerimi bilgisayardan kontrol ederim. Burası da dolu kalıyor böyle. İkinci sayfaya geldiğimizde ben bu üst sıra, üst, üst, <laughs> üst sıraları hep böyle çok sık kullandığım hani sosyal medya uygulamalarını koydum daha fazla. Fakat en çok aktif olduklarım İnstagram ve Facebook. Beni oralardan takip edebilirsiniz. Video yüklediğimde profilimin linkini koyuyorum. İşte videonun kapak fotoğrafını paylaşıyorum vesaire. Instagram'da gerçekten e, oldukça aktifim. Beni oradan da takip etmeyi unutmayın. YouNow var. YouNow'a çıkacak mısın diye yorumlar geliyor. Fakat Çok fazla düşünmüyorum şu anda ama siz isterseniz olabilir. Facebook, Facebook'tan da beni takip edebilirsiniz. Messenger, Messenger'dan gerçekten çok mesaj atıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. En azından D M'ye daha çok cevap verebiliyorum ama Messenger'da gerçekten hepsi bir anda geldiği için cevap veremiyorum. Hepinizden özür diliyorum ama size cevap vereceğim vakitte ben video montajlıyorum ve e, video yüklüyorum. Yani alt sırada Snapchat, Vine, Twitter ve Periscope var. Periscope'un bayağı bir havası söndü ama ben yine de belki yayın yapabilirim. Hani Periscope'dan ya da YouNow'dan. Ee, Snapchat var. Snapchat'te inşallah aktif <laughs> olacağım. Yine kullanıcı adımı da ekrana yazıyorum. Vine var. Vine paylaşmıyorum. Vine <laughs> izliyorum. Twitter'da da aynı zamanda tweet okuyorum. Tweet atmıyorum. Spotify var. Spotify'da çok çok sevdiğim bir uygulama. Müzik klasörüne müziklere koymadım bunu çünkü benim için <laughs> yeri ayrı. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Instagram'da benim fotomontaj, yani fotoğrafları video haline getirmek için olan bir program. Kendim için yapıyorum. Hani sosyal medya olarak kullanmıyorum ben bunu. Uygulama olarak kullanıyorum. Followers Plus'ta bunun yeri burası değildi şu an. İşte Instagram'da kim takipçiden çıkmış, kim yorum yapmış vesaire vesaire bunlar izliyor. Ee, bunları <laughs> takip ediyorum. Yani sizin beni takip ettiğiniz kadar ben de sizi takip ediyorum. Alt sırada Voice Record var. Bunu işte videolarımda hani sesimi kaydetmek istediğim zamanlarda kullanıyorum. Extras klasöründe de herkes gibi ben de hiç kullanmadığım uygulamaları koydum. Yani çok sıkıcı, bunları göstermem gerek yok. E, Photography klasörü de benim çok sevdiğim ve çok sık girdiğim <laughs> klasörlerden bir tanesi. PicsArt modası geçmiş diyeceksiniz ama hani bence geçmedi çünkü benim yine severek kullandığım bir program. Beach Sketch. Beach Sketch. <laughs> Gerçekten adı zor bir uygulama ama bu da e, fotoğraflarınızı böyle kara kalem yapıyor yani. Mesela şuradan şu fotoğrafı alıyorum. Çeşitli böyle kara kalem efekti veriyor fotoğraflarınıza. Oldukça güzel bir uygulama bu da. Photozen Pro, bunu e, fotoğrafı ararken buldum ve gerçekten e, şu andaki keşiflerimden en güzel e, fotomontaj uygulamalarından bir tanesi. Buradan da bu fotoğrafı alalım. Aklınıza ne geliyorsa her şeyi yapabiliyorsunuz. Filtreleri de çok çok başarılı, oldukça güzel. Kolaj yapabiliyorsunuz. Emoji ekleyebiliyorsunuz böyle mesela şöyle değişik değişik. Ee, sticker ekleyebiliyorsunuz gene aynı şekilde. Ve yine yazı ekleyebiliyorsunuz. Ve bunun efektleri çok farklı efektler. Yani böyle fotoğrafınızı değişik değişik hallere sokuyor. Arkadaşlar random attım, küçücüğünü anlamış. Gibi gibi, bu da çok güzel bir uygulama. Retrica'yı hepiniz biliyorsunuz. PicLab, e, PicLab, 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 PicLab da aynı şekilde bir e, foto editör, fotomontaj programı. Bunun bu şeyini de seviyorum. Yanlarına beyazlıklar ekliyor. Fakat bunu da o kadar sık kullanmıyorum. Layout'ta e, yine biliyorsunuz Instagram'ın önerdiği e, bir fotomontaj programı bu da. Bunun en çok kolaj özelliğini çok seviyorum. Kenarlıklarını kaldırmasını falan.
iColor ise gözünüzün rengini değiştiren bir uygulama, adından da çok net anlaşılıyor zaten. Doğal yapabildiğinizde çok güzel oluyor fakat çok yapmacık şeyler de ortaya çıkabiliyor. Onu sevmiyorum. E, Fotoğrafta aynı zamanda şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Yani şu an anladınız, onu tam tanımlayamıyorum. Fotoğrafı küçültüp nereye koymak istiyorsanız artık. Bunun bu özelliğini çok seviyorum. Burada işte arkayı istediğiniz kadar bulanıklaştırıyorsunuz ya da netleştirebiliyorsunuz. Arka plan rengini ya da yapabiliyorsunuz. Oldukça güzel bir uygulama değişik fotomontaj efektleri için. Bu müzik klasöründe de Relax Melodies var. Relax Melodies gerçekten mükemmel bir uygulama. Ben çok çok seviyorum. Hani gece yatarken bile bunu açıp böyle sessiz sakin bir şekilde dinleyebiliyorum. Gerçekten acayip güzel bir uygulama. Böyle e, ben en çok e, okyanusu çok beni e, rahatlatıyor ve Wild Chimes, evet, rüzgar çanları. Bu ikisi birlikte ve bir de şimşek eklerseniz ah, yani huzur resmen. Acayip beğendiğim bir uygulama bu da gerçekten. Siri'cim hiçbir şekilde yardımcı olamazsın. Üzgünüm Azra, ne dediğini anlamadım. Aynı zamanda bu telefonu kilitlediğinizde de devam ediyor. En sevdiğim özelliklerinden bir tanesi bu. Bu arada arkadaşlar Wall Screen'i atladık. Bu da e, yabancı dil geliştirmek için kullandığım bir uygulama. Aynı zamanda genel kültür, çünkü e, filmlerdeki sahneleri de mesela soruyor. Çok hoşuma gidiyor bu da, seviyorum. Çok hoşdur ama her neyse. <laughs> Normal müzik var. Bunu hiç sevmiyorum çünkü iki saat yüklemek gerekiyor. Ee, Shazam var. Bu da hepinizin bildiği zaten bir uygulama. Müzik dinletiyorsunuz ve o müziğin kimi söylediğini ve hangi şarkı adını falan her şeyi buluyor. Ve benim inanılmaz hayatımı <laughs> kolaylaştıran bir uygulama. Gerçekten hala yüklemediyseniz kesinlikle tavsiye ederim. Ee, Mixer Box üç. Ee, bu da bir M P üç programı. Uzun zamandır bir M P üç programı arıyordum. Yani hala aradığımı bulmuş değilim. O yüzden bana hani bildiğiniz iOS için güzel bir M P üç programı varsa lütfen aşağı yorum olarak yazın. Sonrasında Voice Changer var. Bu da oldukça eğlenceli bir uygulama bence. Sesimizi değiştiriyor işte. Mesela bir ses kaydedelim hemen. Örnek olarak bu sesi kaydettiğimizde bakalım neye çevireceğiz. Burada birçok çeşit var. E T var. E T benim çok sevdiğim bir filmdi. <laughs> Ben
Örnek olarak bu sesi kaydettiğimizde bakalım neye çevireceğiz.
Drunk. Drunk.
Örnek olarak bu sesi
Ay hayır, çok iğrençmiş bu.
Örnek olarak bu sesi kaydettiğimizde bakalım neye çevireceğiz.
Ay bu çok böyle kulaklarımı şey yapıyor. Altta da Games klasörü var. Oldukça fazla oyunum var. Aslında hepsini silmiştim fakat e, şimdi bu video için özellikle tekrar yükledim. Criminal Case. Bu zaten benim çok sevdiğim bir oyun ve zaten ben böyle cinayet şeylerini falan çok <laughs> hani ilgimi çekiyor, hani ne bileyim. A A var. A A'da takıldım. Sildim. Şimdi de tekrar yükledim. Ya bunu hep hepiniz biliyorsunuz zaten. Ama gerçekten şu arada benim çok sinirimi bozuyor bu oyun. O yüzden neredeyse hiç oynamıyorum. Hatta şu anda böyle sıfırdan <laughs> başladım. Sıfırda bile kaybettim arkadaşlar yani. Laps World'de yine keşfettiğim bir oyun. Çok reklam çıkarıyor ve hepsine tıklıyor. Çok sinirim bozuluyor. Her neyse. Ne?
Aa! Ay bir dakika, yandım size. <laughs> Şöyle bunu elimde oynamam gerekiyor. Şu an çok hoş oynuyorum. Çünkü kameradan bakıyorum arkadaşlar bu arada. Aa! Bak kendi kendine reklama tıkladı, görüyor musunuz? Onun sayesinde zaten biliyorsunuzdur. Bunda da ben bayağı rekor yaptım. Ondan sonra sildim. Ne kadar <laughs> atarlı bir insanım yani. Sinirim bozuluyor, siliyorum. Bir de bağımlılık yapıyor. Mesela ben şimdi bunu kapatıp videoma devam etmem lazım ama kapatamıyorum dermişim. Evet, çok güzel bir skor yaptım. Sonrasında Sonic Dash var. Bu yani benim Sonic'e karşı böyle bir zaafım var <laughs> küçüklüğümden beri. Bilmiyorum. Şu oyunu ama. Pou var. Pou'mu size göstereyim. Bunu daha yeni indirdim. Pou benim e, eskiden tablette oynuyordum ve acayip zevk alıyordum. Oha, Pou'nun tipine bakın. <laughs> Çok vahim durumdasın Pou. Neredeyse sabunu yiyecek o. Ama Pou'nun oyunlarını çok seviyorum. Sky Jump'ta uzayı gördüm arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. Sky Jump'ı bilmeyenler için göstereceğim. Too tired. Bir dakika, ben sana hemen iksir alacağım. Şunu almadım ben, Spotify'ını aldım sana şimdi. Gel çocuğum, gel yavrum. Al. Önce burada diptesiniz. Ondan sonra gökyüzü. Ondan sonra işte iyice uçakların uçtuğu havalar. İyice gökyüzü. Ve sonra uzay. Cennet cehennem de var diyorlar. Arkadaşlar bir türlü oynayamadım. Şu anda bütün şey gitti yani. Küçük olduğu için acayip uçuyor. Büyük Angry Grand Run. Ama bu direkt Grand Run. Bunu acayip seviyorum. Subway Surf'ı ararken buldum ve çok hoşuma gidiyor. Teyze benim <laughs> ruhumu yansıtıyor arkadaşlar. Ve insanları döverek para kazanıyor. Geberin pislikler. Ben bu eve gireceğim. <laughs> Ne güzel. Subway Surfs de benim için hiç modası geçmeyen bir oyun oldu gerçekten de. Ee, Temple Run iki. Buzlu olanı bence daha karmaşık olmuş. Çünkü ben yani karıştırıyorum nereye gideceğimi. Bir kere elli iki tane elmas almıştım. Oyunu oynayanlar bilir. elli iki tane elmas yani hiç kolay bir şey değil ve hepsini kendim yapmıştım. Ondan sonra abim hepsini harcadı yani. O çok çok kötü bir duygu. Bu da e, şey Ketchup'un oyunları. The Lion's Den'i çok seviyorum. Lion's Den değil ama The Lion's Den. Bu oyunun müziğini sevmiyorum. Acayip bir şey geliyor. Hüzünlü. Yeah. Zigzag bu gerçekten hiç sevmediğim bir oyun. Gerçekten çok sinirimi bozuyor. Sileceğim. Bu video için silmedim. Ya bakın kendi kendine tıklatıyor. Ya gördünüz mü? Acayip kötüyüm. Sileceğim bunu. Stick Hero'da gene çok sevdiğim bir oyun. Bu oyun gerçekten olmuş yani. Bu oyunu çok seviyorum. Böyle bir de bunun karpuzu olan vardı. Ben onun, onu da şey yapmıştım. Açmıştım o leveli. Buradan kirazları alıyorsunuz ama kafanızı şey yapmanız gerekiyor tekrar.
Evet, böyle. Out off var. Bu bilmiyorum size tanıdık gelmedi. Böyle konuşuyorsunuz. E, yakın zamanda çekeceğim bir videoyu hatta bununla açacağım girişi. Burada da Truth, Truth Detect. <laughs> Bilmiyorum, yalan makinesi var. Hiçbir işe yaramıyor. Her, her şeyi sallıyor ve neredeyse şu anda yaptıklarımın hepsine false dedi arkadaşlar. Benim adım Azra. Hadi be. Burası salak salak sesler çıkarıyor. Truth. Bak ya arkadaşlar, benim fail yapmak için az önce false dedi ya da az önce false dedi bu uygulama. Bu uygulamaya diss atıyorum. Evet arkadaşlar, telefon bu şekilde. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım işe yarar, hani faydalı bir video olmuştur. Eğer olduysa beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve istek videolarınızı da yoruma bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda oh, wow. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dakika. Bir sihirbazlık geliyor. Neden? Woo!